Cenab-ı Hak ona has bir kanunla, ona layık bir tarzda, ona münasip bir şekilde bir şekil veriyor. Defaten bakıyorsun ki anne rahminde şekillenmeye başlıyor bir damla su. Nutfeden alakaya dönüyor. Alakadan mudgaya dönüyor. Mudgadan sonra Cenab-ı Hak ona kemik ve et giydiriyor. Sonra bakıyorsun ki o bir damla su çok şey olabilirken bir insan suretine dönüyor. Bak herkes farklı. Cemaatin hepsinin yüzü birbirinden farklı. Ama hepimizin geldiği yer bir damla su değil mi ya? Bunu neyle izah edeceğiz? Bunu hangi kanuna verelim? Tabiata mı verelim? Vallahi tabiat kendisi kör. Tabiat bunu yapamaz. Sebeplere mi verelim? Vallahi sebeplerin elinde tesir yok. Kendi kendine mi olmuş diyelim? Vallahi aklımızı çıkarıp atacağız. Ya böyle olacak. Dört şekilde bir şey vücuda gelir. İnanç dört şekilde olur. Ya diyeceksiniz ki sebepler bir araya geldi, bunu topladı, vücuda getirdi. Ya diyeceksiniz ki tabiatta bir güç var, bizim bilmediğimiz bir güç var. Bunu enayiler der. Tabiatta bir güç var diyeceğine bir Allah var diye kurtul. Niye tabiatta bir güç var diyorsun? Ya öyle diyecek ya da diyecek ki bu kendi kendine oluştu, bilmiyoruz yani. Bu üçü. Ya da diyecek ki bunların hepsine tesir eden, bunların hepsinin üzerinde kuvveti, iradesi bulunan birisi var ya, birisi var. İlmiyle, iradesiyle, kuvvetiyle, hikmetiyle, rahmetiyle, keremiyle birisi var diyecek. Bunların dışına çıkamaz. Birisini kabul etmeyen bini kabul etmek zorunda. Ya biri kabul edeceksiniz ya bini kabul edeceksiniz. Nasıl vücuda getirecek? Nasıl vücuda getirecek? Getiremez. Her birine ayrı bir ilah demeniz lazım.